için ateşten dönen pervane gibi bir şeydir. Hmm. Aşk olmuş ve geri gelmiştir. Aşkın dilinden tekeceği yazmıştır. Allah. Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu yüreğine toroslardan çığ düştü, yangınımı söndürmedi kahve benim. Niceler oh. sultandı, kraldı, şahdı. Benimle de değişti talihi baktı. Yerle bir eyledim, tac ile taktı. Akıl almaz hünerlerim var. Hani kamil iken, kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken oh. yakşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhad ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. benim. Burada beşeri aşk bitiyor. Şimdi ilahiye geçiyor. İlahim ve Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri indirdim. Günahım Çok ocaklar söndürdüm. Mevladanım hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet evliyanın sözündeki muhabbet, evliyanın yüzündeki nur benim. Kimse sizin. Hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Arıdan gönül denen yer benim. Benim adım aşık. Benim adım aşık.